Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırla geldiniz arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olmak isteyen arkadaşlar varsa abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün de çok güzel tığ oyası modelimiz var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi ben iğne oyalarına bakarak sizler için model çıkarıyorum. Mekik oyalarına da arada bir bakıp çıkartıyorum ya da tasarım yapıyorum. İstek tığ oyaları olunca da onlardan da arada bir yapıyorum. Evet, modelimi göstereceğim. Modelim çok hoş oldu. Yine iğne oyasına bakıp sizler için çıkardım. İnanın ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz, severek yaparsınız. Modelimiz çok oldu. Çok hoş oldu. Evet. Hemen modelimi göstereyim. Sonra sizlerle birlikte yapımına geçelim. Böyle modelimiz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz dediğim gibi iğne oyasıydı sizler için. Tığ oyasına çevirdim. İstediğiniz renklerde istediğiniz renk yazmalarınıza yapabilirsiniz. Bence tek renk yazmaları yaparsanız daha, daha da hoş durur. Ama yine de siz isterseniz çiçekli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Hemen şöyle arasına da iki, dört, beş tane e, zincirli çimenlerden yaptım. Bir tane daha yapacağız. Sonra da alt tarafını yapalım. Daha sonra da üst tarafına geçelim. Evet. Modelimi dediğim gibi arkadaşlar, modelimi de beğeniyorsanız mutlaka beğenme butonuna da basmayı unutmayın. Hemen şuraya ilmeğimi geçirmiştim. İlmeğimi alıp başlayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada ben üç tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Bir tane çimen daha yapalım. üç tane zincir çekmiştim. Tığıma ipimi aldım. Hemen yanındakine geçip şöyle iki aldım, iki aldım. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tepesine girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi yapalım. Kapattım. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir. Yanındakine geçip kapattım. Burada tekrardan bir, iki, üç tane zincir tam ipimi aldım. Yandaki tabatya iki aldım, iki aldım. iki iki alıp yukarı çıktık. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Modelimizin alt tarafını yapacağız. Çevirdim, tekrardan çimenin tepesine girip kapattım. Evet, bakalım içine de girmiş miyiz? Tekrardan çevirelim.
Burada bir tane de zincir çektim. Yaprak yapacağız arkadaşlar. Tekrardan şöyle zincirlerin içine de girdim. İlmeğimi az bir şekilde uzattım. Zincirin içine girdim, ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. Tekrardan girdim, ilmek aldım, içinden ilmek aldım. üç. İşlem aynı, tekrardan dört, beş ve altı. Tunus işlemiyle yaprak yapacağız arkadaşlar. altı tane ilmek yaptım. Bunları iki iki alalım. Şöyle iki aldım. iki aldım. Tekrardan iki aldım. Tekrardan şöyle iki aldım. Evet, son iki tane kaldı. Tekrardan iki aldım. Tunus işlemiyle yaprak yapıyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Tekrardan şuradan bir tane zincir çektim. Şuraya köşesine girmiyorum arkadaşlar. Yanındakine girip tekrardan ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. Yanındakine girip aralarına ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. Tekrardan köşesine de girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. Hemen yanındakine de köşesi kalmıştı. Oraya da girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. Bunları tekrardan iki iki alalım. iki aldım. iki aldım. iki aldım tekrardan ve iki aldım. Bir tane zincir. Köşedekini şuraya bırakıyorum. Oraya girmiyorum. Dibine girmiyorum arkadaşlar. Yani yanındakine girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek iki. Yanındakine üç ve köşesindekine dört. Eksilme oluyor arkadaşlar. altı tane ile başlamıştık. Şöyle tekrardan iki aldım. iki aldım ve iki aldım. Tekrardan bir tane zincir. Köşesine girmiyorum, yanındakine. iki, köşesine üç. iki aldım ve iki aldım. Bir tane zincir. Bir tane kalmış, oraya girelim. Ve ikisini bir aldım. Burada zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim aşağıya.
Girip kapattım. on üç tane çektik. Biraz kısa geldi arkadaşlar. on dört olsun. on dört tane zincir aşağıya girip kapattım. Evet, şöyle bir tane yaprak yaptık. Yaprak yaptıktan sonra da bir tane sık iğnesi yapalım. Evet, bakalım iki tane sık iğnesi yaptık buraya. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tam iki defa ipimi doladım. Aynı yere giriyorum. iki aldım. Şöyle tekrardan iki aldım ve iki aldım. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Tekrardan tepesine giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir aşağı inelim. Girip kapattım. Burada da iki tane sık iğnesi tekrardan yaptık. Burada ilmeğim var arkadaşlar. Şöyle bir tane daha zincir çekelim. Tekrardan içine giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. iki. Tekrardan girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. üç, dört, işlem aynı. beş ve bir tane, son bir tane daha altı. altı tane ilmek yaptık. Oraya yaprak yapacağız. iki iki alalım bunları. Şöyle ikisini bir aldım. İkisini bir aldım. Tekrardan şöyle iki tanesini bir aldık. iki iki alıp başa geldik. Bir tane zincir çektim. Baştakine batmıyorum. Onun yanındakine girip ilmek aldım. iki, tekrar yanındakine girip ilmek alıp ilmeğin içinde ilmek aldım. üç, hemen yanındakine. Araları görünüyor arkadaşlar. Nereye batacağınız belli oluyor. Hemen köşesine de girelim. Evet, tekrardan şöyle beş ilmeğimiz oldu. beş tane ilmeğimiz oldu. Bunları iki iki alalım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım ve ikisini bir aldım. Tekrardan bir tane zincir, köşesine girmiyorum, yanındakine. iki ilmek, tekrar yanındakine. üç ilmek, köşesine dört ilmek. iki iki bir alalım tekrardan. İşlemimiz aynı. Evet, bir tane zincir. Tekrardan yanındakine, köşesine iki iki bir aldım. Tepesinde son bir tane kaldı. Oraya da girip ilmek aldım ve ikisini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir. on iki, on üç, on dört çekmiştik arkadaşlar. Evet. Tekrardan şöyle hemen aşağıya yaprağın şuraya girelim. Girip Kapattım. Şurada sapımız vardı arkadaşlar. Sapımızın içine de tekrardan şöyle çimenimiz arasına da girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen yanındaki tabatıya geçip kapattım. Şöyle göstereyim alt tarafı. Modelimizin alt tarafı tekrardan bir, iki, üç tane zincir. Tığıma ipimi aldım, yanındaki tabatıya. iki aldım, iki aldım. Tepesine iki, üç, dört, beş tane zincir tepesine. Bir tane de tekrardan sık iğnesi. üç tane zincir yanındaki tabatıya. üç tane zincir tığıma ipimi aldım, yanındaki tabatıya. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tepesine. Bir tane de sık iğnesi. üç tane zincir ve yanındaki tabatıya. üç tane zincir. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Bir tane sık iğnesi, tekrardan üç tane zincir yanındaki tabatıya. Evet, alt tarafı böyle devam ediyor arkadaşlar. Biz burada hemen alt tarafını bırakalım, üst tarafına geçelim. Evet, şöyle yapraklarımız tamam. Üst tarafına geçelim. Evet. Tamam, şöyle ipimi sabitledim arkadaşlar. Modelimi tekrardan aldım. Şu tepesine altı tane zincir yapmıştık. Küçük bir tane yuva yapmıştık. Oraya değil, kenarındaki zincirin içine. Sapımızın kenarında zincirler çekmiştik oraya. Girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Tekrardan diğer kenarına. Ortadaki kalsın arkadaşlar. Diğer kenarına da geçip kapattım. Burada tekrardan bir tane zincir çekelim. Şöyle zincirlerin içine giriyoruz. Zincirin içine girdim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Hemen girip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir girip kapattım. dokuz tane zincir çektik. beşe beşe zincir çekiyoruz. İçine giriyoruz arkadaşlar. Şu ipimizi alalım.
Şöyle ben hemen. Evet, iki tane yuva yaptık. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aynı yere, mavi olan yere girip kapattım. Tekrardan dört, beş tane zincir, aynı yere girip kapattım. Kapattıktan sonra tekrardan şöyle kenarına da giriyorum arkadaşlar. İlk girdiğim yere girip kapattım ve çevirelim. Şöyle hemen modelimi çevirdim. Tepesine gördüğünüz gibi dört tane yuva yaptım. Tekrardan bir tane de zincir çekelim. Hemen ilk yuvanın içine giriyorum. Girip kapattım. Bir tane de zincir çektim. Burada yapraklarımızı yapacağız. Dikkatlice bakalım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir tane de zincir çektim. Tekrardan yuvanın içine giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. Tekrardan girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. üç. Tekrardan girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. dört. Ve tunus yaprak yapacağız tekrardan tepelerine. beş tane ilmeğim oldu arkadaşlar burada. beş tane ilmek. Tekrardan şöyle ikisini bir aldım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım ve son ikisini bir aldım. Evet, işlemimiz aynı. Tekrardan bir tane zincir. Köşeye girmiyorum, yanındakine girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. iki, tekrardan diğerine, üç, köşedekine, dört. dört ilmeğim oldu. Şöyle iki tane bir aldım. İki tanesini bir aldım ve iki tanesini bir aldım. Tekrardan bir tane zincir. Dibine girmiyorum. Köşedekine girmiyorum. Yanındakine. İlmek aldım. iki, köşesine de üç ilmeğim oldu. Tekrardan şöyle ikisini bir aldım. İkisini bir aldım. Bir tane zincir. Dediğim gibi köşesine girmiyorum, yanındakine. Girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. Ve ikisini bir aldım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane de zincir çektim ve tekrardan aşağıya girip on bir tane kısa geldi. on iki olsun, tekrardan girip kapattım. Evet, ilk yaprağımız arkadaşlar, ilk yaprağımızı yaptık. Devam ediyoruz. Ve hemen bir tane de zincir çektim. Diğerine geçtim. Geçip kapattım. Tekrardan bir tane zincir. Şöyle giriyorum içine, ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. iki, işlem aynı. üç, dört, beş. beş tane ilmek aldım. iki, iki, bir alalım. İkisini bir aldım.
Şöyle ikisini bir aldım. İkisini bir aldım ve ikisini bir aldım. Bir tane zincir. Köşedekine girmiyorum. Yanındakine girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. Yanındakine girdim, ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. Tekrar köşesine de girdim, ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. Eksilme oluyor birer tane arkadaşlar şu köşesine girmediğimiz zaman. Şöyle ikisini bir aldım. İkisini bir aldım ve ikisini bir aldım. Tekrardan bir tane zincir, köşesine girmiyorum. Hemen yanındakine nereye batacağınız belli oluyor. iki, köşesine de üç. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Bir tane zincir, köşedekine son. Evet, kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir aşağıya. Aynı yuvanın içine, aynı yere girip kapattım. İkinci yaprağımız, bir tane de zincir çekelim. Yandaki yuvaya girip kapattım. Bir tane zincir çektim. İşlemimiz aynı arkadaşlar. Tekrardan göstereceğim yaprak. Girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. iki. Tekrardan üç, dört ve beş. İlmek alıyorum. Tekrar ilmeğin içinde ilmek alıyorum. Şöyle beş tane ilmeğim oldu. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım ve son ikisini bir aldım. Bir tane zincir. Şuraya girmiyorum arkadaşlar. Yanındakine. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. üç. Köşesine de tekrardan işlem aynı. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım ve ikisini bir aldım. Bir tane zincir. İşlemimiz aynı. Köşeye girmiyorum. Bu köşeye giriyorum ve evet tekrardan ikisini bir aldım ve ikisini bir aldım. Bir tane zincir. Son tepesine de girelim. Girip kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir. Tekrardan aşağıya girip kapattım. Bir tane de zincir. Son yaprağımıza da geçip kapattım. Bir tane de zincir çektim. Tekrardan işlemimiz aynı arkadaşlar. Şöyle ilmeğim tığımda var. Tekrardan girdim, ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek aldım. Tekrardan girdim. Şöyle ilmek aldım. İlmeğin içinden şöyle ilmek aldım. üç ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. dört. İşlemimiz aynı.
beş. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. iki iki alıp başa geldik. Bir tane zincir. Tekrar köşesine girmiyorum, yanındakine. İşlemimiz böyle devam ediyor. Tekrardan iki iki alıyorum. Başa geldim. Bir tane zincir, köşeye girmiyorum. Yanındakine girdim. Evet. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Bir tane zincir. İkisini bir aldım ve tepesini kapattım. Aşağı inelim. Sonra da kirpiklerimiz var. Onları da göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sayıp gidiyorum. Ben bazen şu zincirleri arkadaşlar. Evet, tekrardan aşağıya on iki tane zincir çekip aşağı indim. Kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattım. Şimdi şuraya yeşil olan yere, zincirimizin ilk sabitlediğimiz yere de girip kapatalım. Bir tane de zincir çekelim ve burada ipimizi kıralım. İpimizi koparalım hemen. Hemen şunu da yakalım elimizdeyken. Evet. Tamamdır. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz da şöyle yapraklarımızı düzeltelim. Evet. Eğer isterseniz böyle sade de yapabilirsiniz. Ama şöyle şu kirpiklerini de yapınca daha hoş oluyor. Hemen beyaz ipimizi alalım. Evet. Hemen tığıma ipimi sabitledim. Şurada tepesinde altı tane zincir yapmıştık arkadaşlar. Oraya gidiyorum. Şöyle hemen modelimi arkaya aldım ve kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir aynı yere girip kapattım. Bir tane ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aynı yere girip kapattım. iki ilmek. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aynı yere üç ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz dört ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrardan girdim. beş ilmek. beş tane ilmek yaptık arkadaşlar oraya da. Evet, hemen şu iplerimizi alalım, yakalım. Modelimizin son aşamasına bakalım birlikte. Evet, modelimiz şöyle. Modelimiz şahane oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok düzgün, çok güzel tığ oyası modeli oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Hem de değişik oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız. Çeyizlerinize, bohçalarınıza, gelinlerinize, kızlarınıza yapabileceğiniz çok hoş tığ oyası modelimiz oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah beğendiniz. Bir hatam, bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.